Günaydın. Bugün okulun ilk günü. Hemen okul kıyafetimi giymeden önce yüzümü bir yıkayayım. Evet. Sonra dişlerimi fırçalayayım. Bakalım kahvaltılık bir şeyler var mı? Aa, çok geç kaldım. Okulda yaparım. Hemen okul kıyafetimi giymem gerekiyor. Bu değil. Bu değil. Evet, bu. Hazırım. Aman Allah'ım, saçlarımın haline bak. Hemen bir kuaföre gitmeliyim. Kuaförde görüşürüz. Merhaba. Merhabalar, günaydın. Okula geç kaldım. Saçlarım berbat durumda. Yardımcı olur musunuz? Tabii efendim, hemen. Buyurun lütfen. Şimdi size katalogdan seçenekleri göstereyim. Bu var. 2 numara, 3, 4, 5. Durun durun, 2 numara çok güzel. Tabii, hemen deneyelim. Aa, ben bundan vazgeçtim. Tabii efendim, diğer seçenekleri gösterelim. Aa, evet evet, bu. Hemen hemen uyguluyorum efendim. Buyurun, aynamız bu tarafta. Çok güzel olmuş. Çok memnun oldum. Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz efendim. Hanımefendi, hanımefendi. Efendim, borcunuzu ödemediniz. Çok özür dilerim, aceleden unuttum. Ne kadar? Hemen bakalım. 65 lira efendim. Buyurun. Teşekkürler, yine bekleriz. Hoşça kalın.